Evet arkadaşlar, Arçelik 10 kilogram. Evet. 10 kilogram Arçelik 1001 KMX 1001 KMX Arçelik çamaşır kurutma makinesi. Isı pompalı bir cihazdır. Yeni bir cihaz, 20 günlük daha. Evet. Fırça filtreleri temizlemek için gayet güzel. Altında Arçelik 9120M 9 kiloluk çamaşır makinesi. Çok güzel bir montaj yapılmış. Gayet de uyumlu olmuş birbirlerine. Bu cihaz 20 günlük bir cihaz. Bir kere kullanılmış ama tertemiz. İçinde çok az bir pamukçuk var. Tüylenme mevcut. Bu cihazda tambur ışığımız da mevcut. Evet, gayet güzel, geniş, ferah bir kurutma makinesi. Evet, daha cihazımız sıfır. Programlarını tarif edeyim size. Şık bir kapağı var. Evet. Açma kapama. Pamuklu 3 saat 20 dakika. Pamuklu ekonomik 3 saat 10 dakika. Sentetik 1 saat 15 dakika. Karma 2 saat. Havlu 2 saat 50 dakika. Spor 2 saat 15 dakika. Tazeleme 10 dakika. Zaman programları 10 dakika. Hassas 50 dakika. Nevresim 2 saat 11, 2 saat 1 dakika pardon. Yorgan kuş tüyü 1 saat 59 dakika. Kot 2 saat 10 dakika. Gömlek 50 dakika.
Hijyenik kurutma 3 saat 5 dakika. Hızlı 30 dakika. Açma kapama. Kuruluk seviyesi de buradan ayarlanabiliyor.